Bravo. Ondan ben asist aldım mı? Alamamışım. Koyayım ya. Bir şey diyeceğim. Flash Ignite Word müydü acaba? Gold almak için. Belki olabilirdi. Aslında eleman iki level olmadan bir şeyler mi yapsam ya? Birazdan olacak iki level. Bro sen mal mısın ya? Gerçekten. Adam çok kötü oynadı bence. Ben pek bir şey yapmadım yani.
Ne? Abone mi geldi?
Adam saldı lan iyice. İyice saldı adam. Oynamayacak herhalde. sıfır üç <laughs> oynuyor. First Strike alınıyor mu? Yok ya. Ben deniyorum şu an. Diamond bir hesap bu. Aslında oynanır da. Oynaması biraz zor First Strike. O yüzden pek girmiyorum. <clears throat> Geliyorum lan. Oğlum altı level olacağım. bir milyon. bir milyon. Ananı avradını. Hook yemeseydim. Bir de altı level olsaydım hepsini keserdim. Ne? Ölmedim mi ya? Hay ananı s**eyim, ölmedi. Abi ya.
Ne? Abone mi geldi?
Öldün ya. <laughs> Ay, mal ya, yemin ediyorum çok malsın ya. Geliyorum. Hayda. Enemy triple kill aldı. Koyayım, onu da kesiyordum valla. Bayağı gold aldım ama. Dur bakayım kaç gold aldım? bin üç yüz gold'um var. Ananı s**eyim lan. Neyse kestiler. Oha be kanka ama ya. Oha yani. Oha. Aha. Bam. Güzel. Eee. Tamam çıkalım. Ne yapıyorsun lan? Rengar birazcık kafayı yedi galiba. Oha. O nasıl bir atlayış lan?
Beni mi keseceksin? Kesiyordu vallahi. Ananı. <laughs> Dakika on beş. Dakika on beşte üç tane item var dakika on beşte. Yani bence bayağı iyi şu an. Bir de Shadow Flame alırım belki buraya. Veya Lich Bane artı Rabadon da olabilir. Kanka fena trolledin ya. Gerçekten fena trolledin. Kes onu da. Ya onu da kesin ama ya. Bir şey diyeceğim, bıçağım gitti değil mi benim son anda? Böyle Zhonya bastığım zaman önünde bir bıçak vardı. Gitmeseydi eğer hepsini keserdim. Son anda bıçak gitti. Yine öldüler değil mi? Ya bilmiyorum ya. Nasıl bir diff koyayım ya? Bu nasıl bir diff ya? Woo. Ya galiba kaç. Koyayım öldük ya. <laughs> Ne yaptım lan ben? <laughs> Ananı s**eyim. Script çalışmadı. Oğlum ben ne yaptım? Niye öyle durdum ben? Gel buraya, baban olmaya geliyorum oğlum. Gel buraya. Baban olacağım senin, gel buraya. <laughs> Çocuk hala script diye ağlıyor koyayım. <laughs> Oğlum sen gerçek misin ya? <laughs> Aa, gerçekten script mi zannediyor beni acaba? Yoksa taş mı diyor gerçekten? Wait, what? <laughs> Herifler çok fena sattı bu arada. Go go buradan devam. Ananı s**eyim, ananı s**eyim. Hayır. Lan. Lan ölmeyin lan. Oğlum kaybetmeyelim oyunu.
Kim kaçtı? Tamam.
Ne?
Kanka wave'i sal lan. Sen, siz dalga mı geçiyorsunuz? Ya kanka ananızı s**eyim. <laughs> Aa! O soul'u bırakma bak, yemin ediyorum. Ya oynayacağın oyunu s**eyim. Full build'im bak, ayakkabıyı bile sattım. Ona rağmen iki bin beş yüz gold'um var. Baksana Lucian üç item ama hala. Yardım, yardım, yardım edin, yardım edin. Öldür. Öldü, öldü. Bakalım ne yapacak? Trolleyecek mi? Kesecek mi? Aha, attı Q Q Q. Q attı. Oynayacağın oyunu s**eyim. Kanka C C'den çıkayım ama. C C'den çıkayım ama. Ya s**tirin gidin ya. Ne kadar mal mal oyun kaybediyorum ben ya bugün. Sattın abi, Zhonya duruyor da. Yemin etsene ya Mercedes.
Geldi.
Öldük ya. Ay ne dürttü ya. Yemin ediyorum baydım Cream Lane'den. Ya bu ne kanka kodumu çocuğu. Ay öldüm lan. Ya tutma bir de bu nereden çıkıyor koyayım ya. Oğlum şaka mısın? Keko'ya bak ya. Bir de geldi o tuttu lane'i. Bu. Yat oluş. <laughs> Kolaydı. Flash yok, ultisi yok, hiçbir şey yok. Malak seni. Okey, nice. Adam bana zorla kill aldırdı bu arada Nautilus ya. Aa.
<laughs> As ya. Onu da dodge'luyordum az kalsın. Abi gerçekten mi? Hepsi full. Hepsi bir can lan. Hepsi ya. Ultim geliyor. iki. Eee koyayım ya. Bir dakika bekle. Giremem ben şu an oraya. Yok. Bitkinlik işte, bitkinlik. Boom. <laughs> Çok eğlenceli lan. Vallahi eğlenceli. Yani sen öldün kanka ya. Ya yedik biz de galiba. <laughs> Ya kodumun ayısı bit. Çek lan. Daisy misin nesin ya? Oo, oraya oraya giremem. <laughs> Ya s**t git ya. Atalım F F kardeşim. Kanka o nasıl bir... Öldür onu. Öldür lan şunu artık. Vursana koyayım. Yardım edin.
Ya abi bu, bu adam ne ama ya? Ne oğlum bu? <laughs> Yine ölmedi. Öl lan. Sonunda ya. Abi gerçekten yine mi ölmedi o? Geber. O çocuğu. Geber. <laughs> Oh be. Nice. Şimdi. Nice. Abi gel. <laughs> Hadi kanka şu Kai'Sa sabahtan beri C C'li ya. <laughs> Abi herife bak. Üf. <laughs> Sonunda. Oğlum Draven full build olmuş lan. yedi kill'le. Nice. Tamam, bir kişi bir kişi öyle arkadaşlar. Al şunu. Allah. Oğlum Draven bayağı vuruyor ha. Öldür şunu lan. <laughs> Allah seni kahretmesin. Oyun bitmeyecek senin yüzünden. Abi ya. <laughs> Draven ne yapıyorsun ama? Vallahi Draven yüzünden bitmedi ya. on beş saniye bitmeyecek ki. Ha? Ulti atamadı lan. <laughs> Tamam tamam tamam. Kazandık zaten. Güzel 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 oyun. Bence okey hasarımız otuz iki k. İzninizle benim işemeye falan gitmem gerekiyor. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.